Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlerle birlikte uçak yapımı çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçağım böyle oldu. Bu arada arkadaşlar yakında video atamadım. on beş tatile girdik, dersler vardı. Önümüzde böyle bir kağıt var arkadaşlar. Bunu böyle katlıyorum ikiye. Ondan sonra ucunu şu şekle, yani bir köşeyi siz istediğiniz köşeyi böyle yap- yapacaksınız. Hemen yapıyorum. Böyle olacak arkadaşlar. Bu arada kuzenimin kanalını takip etmeyi unutmayın. Adı Relax Game T V. Tüm harfler küçük ve aralarda boşluk var. Profili resmi de ağaç. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi kanatlarımızı yapıyoruz. Burayı böyle hemen yapıyorum. Böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ve buralardan kaldırtıyorum. Siz isterseniz ucunu şey de yapabilirsiniz. Şöyle bukabilirsiniz. Kıvırıp böyle. Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım mesela. Şurayı da yapıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçağımız hazır. Bu arada artık oyun videoları da atmaya başlayacağım. Arada şarkı da koyabilirim. Bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.